Baban ne diyor? Nasıl?
Anneme arıyor.
Yo, nasıl yapıyor? Şöyle nasıl elinden nasıl yapıyor?
Baba hadi. Getir eller sana.
Dur. Git mi diyor böyle? Git mi diyor? Dur.
Getir.
Dur dur.
Getir.
Yok yok. Hani mesela sen geleyim dedin ya. Git git mi diyorlar.
Bak telefonunu düşerim.
Ha ben şimdi babana böyle atayım. Babana kız, tamam mı? Babana kız. Dur.
Yok.
Babana resmini atayım.
Yok.
Yok telefona.
İstemiyorum bak. Bana isterim.
Telefonu atacağım ya, baban görsün seni götürmediğini.
Yok.
Ağla, ağlıyorsun ya. Ağladığını görsün seni.
Baba ya şimdi tamam mı?
Ya ha.
Niye götür?
Ha dur yazıyorum. Söyle sen söyle. Yazayım.
Baba bak ben götür çabuk.
Yazık, şu küçük çocuk gitse ne vardı ya? Dedene söyle de kızsın bunlara.
Zaten abisi de götür. Gelsin de ya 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 öldüreceğim.
Ne diyor? Şöyle mi diyor? Ne diyor?
Evet.
Nasıl yapıyor?
Şöyle diyor. Git diyor annen diyor. Git eve. Diyorlar.